Merhabalar arkadaşlar, ben Elvin. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ablama makyaj yapacağız. Şimdi ben birkaç gün, ay bir iki hafta videolar çekemedim. Bazı eksikliklerimiz vardı. Bu yüzden e, video çekemedim ama bugüne bugün çekeceğiz. Şimdi ilk önce krem süreceğiz.
Dayak yiyorum.
Aa, bir de konuğumuz Nudem Efe var. O yüzünü göstermek istemiyor. Tamam.
Tamam.
Şimdi bunu da göz altımıza süreceğiz. Bakın.
yüz otuz numara arkadaşlar.
Bu kaç numara?
Onun <laughs> numarası yok. Ah. Gözüm çıkacak.
<laughs> Hayalet gibi gözüküyorsun. Hangi tarafta?
<laughs> Bu taraf.
Bu taraf. Çizgilere ben Çizgilere.
Neye?
Yanlarımı tarafları, şöyle yanakları. Açma gözünü o zaman. Neyse fondöten de sürecek zaten. Sıra fondişte.
Oy saçımı. <laughs>
Fondöten. Bu kadar yeter mi?
Ben karışamam. Sen makyaj yapıyorsun. Yani tamam, <laughs> makyajım bitti. Bu yanağıma da sür.
Bana bak biraz.
Hayır, bana da yapmıyorsun.
<laughs> Süreceğiz. <laughs> Merak etme. Her yere süreceğim. Tamam. Süreceğim. Alnına kalmadı. Alnına olmuyor.
Tamam yeter.
Tamam. Alnına yapmayacağız zaten, bakıyor.
Süngerle geçsen oluyor zaten.
İlk defa makyaj yapıyorum. Kaşımda fondöten dedim valla.
Tamam.
Bu da bitti. Sıra bunda. Değil mi?
Ben karışamam.
Ya!
Sanki önce far sürsen daha <laughs> güzel olacak.
Var mı? Tamam. Ee, bunu alıyoruz değil mi?
Ben karışırsam o.
Bunu alıyorum. Bunu alıyorum. Tamam bunu.
Far paletimizi de göster.
Bakın arkadaşlar. Fırçamız. Hmm. Açık bir ton olsun. Şimdi aç. Çok belli olmuyor açık. Tamam.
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 Hı.
Çok güzel sürdüm. Kapat. Gözüm çıktı.
Kör oldum.
Ya!
Tamam tamam.
Bozacağım. Aç. <laughs> Bekle.
<laughs> Elvin, çok korkuyorum son halinden.
<laughs> Ben de korkuyorum.
Bitti mi farımız?
Evet.
Tamam.
Başka nerene sürebilirim var?
Far bir yerine sürme.
Sürmeyeyim. Başka sürmeyeyim aynen. Kaşını şekillendirelim.
<laughs> Elvin yüzümü görsün ki arkadaşlar ne yaptığını bilsin.
Ee, nasıl taranıyor? <laughs> Saçını ben de kaşını da boyadım. Kaşını siyaha boyayayım ya. Bekle, kaşına biraz siyah ekleyelim.
Hayır, kaşımı boyama.
Yo, boyayayım.
Çok aldın.
Çok aldım.
Elvin daha çok alıyorsun.
<laughs>
Kameraya bakmak istemiyorum. Ama ben böyle çirkin oldum.
Bir şey olmaz.
Ama güzel makyaj yapacaktık.
O zaman şuraya silelim. Fondöten yaparız oraya.
Nurden Hanım, bir ıslak mendil alabilir miyiz lütfen? En acilinden. Elvin ama bu, bu çok çirkin oldum.
Sanat eseri. <laughs> Sanatımın eseri.
Tamam yeter, yeter, yeter. Tamam.
Anam kızım.
Elvin yeter.
<laughs> Ya bekle, orası bozuldu. Burayı düzelttim. Mahvettim makyajı.
Tamam mı? Hı.
Çok kötü oldu. Ve kısmetimiz çocuğuz. Bu artık. <laughs> Kalın kaşlı fato. Bir de <laughs> bir de başörtüsü getirelim, takarsın, çok güzel olur köylüler.
Yazık, yazık, yazık. Palet, palet yazık.
Makyajını sildi.
Silmedim, silmedim.
Karın kaşın ama babamınkine benzemedi mi? <laughs> Siyah oldu. Tam babamınkine benzedi.
Evet.
Kaşı normalde saçıyla çok benziyordu.
Keşke bu hale sokmasaydın. Hı.
Çok güzel oldu.
Tamam şimdi.
Çok çok.
Devam edebiliriz.
Devam edebiliriz. Şimdi ne kullanacağız? Heh, tamam, şunları kullanak.
Göster önce.
Bakın arkadaşlar.
Şunu sürelim.
Ay.
Bu muydu? Ya buydu.
Karışmıyorum sen.
Bence bunu sürelim.
En çok aldım. Birazcık böyle yap.
Yer pislendi.
<laughs> Ben temizlerim. Ama görmüyorlar ne yaptığını.
Biraz çevir. Görsünler daha düzgün. Hadi dön sanat eserim.
Ama görmüyorlar.
E sanat eserim, ben nereye geçeyim?
Tamam. <laughs>
Bakma.
El beni Pollyanna'ya çevirmiyor.
Pollyanna kim?
Sen daha çok küçükmüşsün.
Bekle şuraları.
Yeter mi?
Yetmez. Her yerini kapatmam lazım.
Ama bu her yeri kapatmıyor.
Çok şık olacaksın ha benim sayemde.
<laughs> Nairobi'ye benzedim.
Ee, sırana ilk şunu sürmedik, şuna geldik. Kapat gözünü.
Yeter. Bunu da sür.
Kapatsan süreceğiz. Tamam. Elimden bu kadar geliyor.
Sırada rujumuz var.
Sırada rujumuz var.
Tamam. En korktuğum yere geldik.
Sıra bakayım.
Dur. Arkadaşlarımız da görsün. Heh.
Gülme.
Tamam.
Şunu tut.
<laughs> Tamam.
Böyle.
Evet. Hadi. Tamam. Hadi ama görmüyor arkadaşlarım.
Aa!
Ama Elvin'cim hadi.
Ya böyle yap.
Tamam. Elvin ama
Ya <laughs> palyaço yapacağım.
hayır, yeter artık. Tamam.
Videomuzun sonuna geldik. Eğer beğendiysen beğen, be, beğendiyseniz beğenme butonuna tıklamayı unutmayın.
Kanalımıza,
Yorumlara da bir şeyler yazmayı ve abone olmayı unutmayın.
kanalımıza abone olmayı da unutmayın. Tamam.
<laughs>
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.